Fubi ile kripto gündeminden merhaba. Kripto para piyasasındaki düşüş eğilimi etkisini sürdürüyor. yirmi Şubat'tan bu yana büyük kripto paralar zor bir süreçten geçtiği için toplam kapitalizasyon yaklaşık üç yüz altmış milyar dolar düştü. Bitcoin'in fiyatı tüm zamanların en yüksek seviyesinden bu yana yaklaşık on üç bin dolar düştü ve yalnızca yirmi dört saatte dolar değerinin yaklaşık yüzde on beşini kaybetti. Yatırımcılar bir noktada masadan bir miktar kar almak zorundalar. Bitcoin, tarihsel olarak geleneksel finansal piyasalara kıyasla çok daha değişken olmuştur ve bir noktada yüzde otuzluk bir düzeltme beklenmektedir. Bitcoin son düzeltmeye rağmen Ekim'den bu yana yüzde üç yüzlük bir artış gösterdi. Dikkate değer bir başka şey de piyasanın aşırı kaldıraçlı olması ve uzun pozisyonların aslan payını almasıdır. Ethereum'a baktığımızda bin yedi yüz dolarlık satış baskısı nedeniyle bin dört yüz dolara düşmesi sonrası yükselişe devam edemediğini görüyoruz. Boğalar tekrar iki bin dolara ulaşma hedefinden vazgeçmiş görünüyor. Grafiklere göre düşüş trendi zayıflamış ve boğaların fiyatı kontrol etmek için hazırlandığı görünüyor. Eğer grafiğe oranla ilerlerse Ethereum kurtarma yolculuğuna tekrar başlayabilir. Boğalar kritik engeli bin altı yüz kırk dolarda kırmaya odaklanmalıdır. Piyasada öne çıkan gelişmelere baktığımızda Elon Musk'ın S E C tarafından soruşturulacağı haberini görüyoruz. S E C yirmi beş Şubat'ta Dogecoin ile ilgili tweetleri nedeniyle Tesla'nın kurucusu hakkında soruşturma açacağını duyurmuştu. Musk, geçmişte Menkul Kıymetler Borsası Komisyonu'na saygı duymadığını belirtmişti. Musk'la ilgili bu gelişmelerin Dogecoin'i de etkileyeceği görünüyor. Popüler şaka coin'i olan Dogecoin'e olan ilgi yavaş yavaş yok oluyor. Dogecoin'in fiyatı tüm zamanların en yüksek seviyesi olan sıfır nokta sıfır sekiz yüz yetmiş beş dolardan yüzde elli iki oranında büyük bir düzeltme gördü. Yaklaşan bir satış işaretinin onayı Dogecoin fiyatını tekrar sıfır nokta sıfır kırk dört dolara itebilir. Bununla birlikte düşüş görünümünün gerçekleşmemesi için Dogecoin boğalarının sıfır nokta sıfır elli yedi dolarda kurulan direnç bariyerini aşması gerekiyor. Piyasada öne çıkan gelişmelerden biri de Bitcoin'in kurucusu Satoshi Nakamoto'nun ortaya çıkma ihtimali olarak dikkat çekiyor. Bazıları Nakamoto'nun maskesinin kaldırılması durumunda Bitcoin ekosistemi için büyük bir risk oluşturabileceğini düşünüyor. Halka açılmak isteyen Coinbase bu durum hakkında potansiyel tehditlerden bahsetti. Coinbase, merkezi olmayan finansmanın artan popülaritesi ve benimsenmesinin bir risk olduğunu belirtti. Satoshi'nin kimliğinin ortaya çıkması halinde Bitcoin fiyatının bozulabileceğini belirtti. Fubi ile kripto gündeminde son yirmi dört saatte öne çıkan gelişmeler bu şekildeydi. Kripto para piyasası hakkındaki tüm güncel gelişmeleri ve haberleri kriptofubi nokta com'dan okuyabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.